Antalya'da tarihi geçmiş yirmi beş ton tavuk ele geçirildi. Tavuklardan imal edilerek yeniden paketlenen ve satışa hazır hale getirilen dönerler, ciğerler ve tavuk ürünlerinden hazırlanmış sucuklar tespit edilirken iki işletme mühürlendi.
Şimdi burada siz tarihi geçmiş ürünleri alıyorsunuz, doğru mu? Burada parçalıyorsunuz, poşetlere koyuyorsunuz, nasıl üretildiği belli değil. Yüzü böceklenmiş bile ya. Böceklenmiş yani. Her taraf böceklenmiş.
Müdürüm, hepsinin tarihi geçik.
yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi beş. Yani leş gibi de kokuyor. Ya sen kendin duramıyorsun ki bir de bunları satmaya çalışıyorsun ya. Kokudan burnunu kapatıyorsun. Pislik, sinek, her taraf kan revan. Komple geçmiş tarihi. Ne kadar ürün varsa hepsini alıyoruz. Bir tane bile şey bırakmıyoruz. Götürelim abi burayı. Ne kadar tavuk varsa hepsini alıyoruz.